Oğuzhan Koç Demet Özdemir ayrılığında söylemezsem olmaz da subliminal mesajlar veriyorlar gene üstü kapalı. Pınar Eliçe diyor ki Engin Akyürek evli mi? İşte ama sevgilisi var mı falan. İşte Bircan yok diyor falan diyor. İşte diyor onu sorup sonra işte acaba aralarında bir şey var mıya getirdiler. Farah'ta şimdi başrollerini ikisi paylaştığı dizinin oyuncuları Engin Akyürek'le Demet Özdemir arasında bir şey olabileceğini kinaye, üstü kapalı kinaye, ima yoluyla söylediler arkadaşlar. Yok kadın suçlu dediler, erkek suçlu dediler, para için dediler, alkol için dediler. Ay ne kadar çok şey söylediler ilişkileri hakkında, çok bahsediyorlar ama benim Demet Özdemir'in Engin Akyürek'le bir ilişkisi olacağını hiç ihtimal vermiyorum. Kadın işine bakıyor. Belki para konusu olabilir veya bir takım aralarında kişisel konular olabilir.